Dostlar merhaba. Bugün sizlere yine güzel bir video ile karşınızda olacağız. Ee, biliyorsunuz bir önceki videomuzda böyle iPhone'u şarjda taktığınızda konuşturmuştuk iPhone'unuzu. Ee, bugün de sizlere düşük modu aktif hale getirdiğinizde iPhone'u yeniden seslendireceğiz, konuşturacağız. Bildiğiniz iPhone'u dile getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız ondan bahsedeceğim. Biliyorsunuz kestirmeler özelliğiyle bunu gerçekleştirmiştik. Hemen şuradaki uygulamayı Apple Store'dan lütfen indirin arkadaşlar. Olanlar zaten gerek yok. Telefonda mevcuttur. Olmayanlar için de Apple Store'dan bu uygulamayı temin edebilirler. Kestirmeler yazdığınızda zaten Apple Store'dan doğrudan bu uygulamaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gene de ben sizin için hemen göstermek istiyorum. Burada e, arama kısmına kestirmeler diye girdiğinizde zaten direktmen karşınıza bu uygulama çıkacaktır arkadaşlar. Bu iPhone'un kendi uygulamasıdır. E, tabii bu e, hani kaldırılabilir ya da yükleyebilirsiniz. E, olmayanlar buradan indirebilir bu uygulamayı. Olanlarda da zaten e, telefonda mevcuttur arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken bu uygulamanın içerisine girmek. Buraya girdikten sonra arkadaşlar alt tarafta üç tane seçenek var. Kestirmelerim, otomasyon, galeri kısmı var. Burada ben otomasyon kısmını seçiyorum. Burada zaten bir otomasyon vermiştik. Bir e, optrak yani bir görev vermiştik telefonumuza. Dedik diye işte cep telefonunuza şarjı taktığınızda konuş diye. Bugün de güç modunu yani buradaki güç modunu devreye soktuğumuzda bakın şu anda güç modu devreye girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz pilim e, sarı bir renk aldı. Güç modu aktif halde olduğunu belli ediyor. Ama bunu seslendireceğiz. Yani güç modunu ben açtığımda diyecek ki iPhone'un güç modunun açıldı. İşte güç, güç modunu aktif hale getirdiğiniz istediğiniz şeyi atayabilirsiniz. İstediğiniz metni okutturabilirsiniz. Şimdi onu gelin hemen uygulayalım telefonumuza. Arkadaşlar buraya üst tarafa artıyı tıklıyorsunuz. Burada kişisel otomasyon yarat kısmını tıklıyorsunuz. Alt tarafta düşük güç modu var. Onu tıklıyorum. Şimdi güç modu açıldığında mı olsun diyor, kapandığında mı olsun? Bunu belirliyorsunuz. Ben açıldığı olsun, yani açıldığında olsun. Hemen ben şunu bir kapatayım size göstermek için birazdan. Açıldığında aktif hale gelmiş olsun arkadaşlar. Sonraki diyorum. Bunu belirledikten sonra sonraki diyorsunuz. Buraya işlem ekle kısmı var. Buraya hemen metin yazıyorum. Metin. Çıkan metni tıklıyorum. Buraya diyorum ki ee, güç modu diyelim. E, Türkçe tam Türkçe yazalım arkadaşlar. Nasıl yazarsanız öyle okuyacağı için düzgün yazmanız, doğru yazmanız daha iyi. Güç modu aktif edildi diyelim.
Sonraki diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldik. Şimdi burada tekrardan bitti diyorum arkadaşlar. Tekrardan düşük güç modu açıldığında tıklıyorum. Metni tekrardan tıklıyorum. Şimdi bunu seslendireceğiz. Şimdi yazımızı yazdık. Metinimizi hazırladık. Bunu artık canlandıracağız. Yani ses vereceğiz. Alt tarafa arkadaşlar uygulama ve eylem arayın kısmına tıklıyorsunuz. Seslendir yazıyorsunuz. Burada metini seslendir kısmı var gördüğünüz gibi. Onu tıklıyorum. Oku diyorum.
Güç modu aktif edildi.
Gördüğünüz gibi çok güzel okudu. Şimdi buradan geri diyorum. Artık bunu ekledi arkadaşlar. Şimdi burada yapmanız gereken bir ayar var. Çalıştırmadan önce sor kısmı var. Kapatın onu arkadaşlar. Yani bu uygulamayı, yani bu özelliği aktif hale getirdiğinizde size soracak ilk önce. Bunu sormasını istemiyoruz. Direktmen okusun metni. Sorma diyorum. Ve yukarıda da bitti işaretini tıklıyorum. Bittiği tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Bittiği tıklamadan çıkarsanız yapmış olduğunuz işlemin bir anlamı kalmıyor. Yani yapmış olduğunuz şeyi tamamlamıyorsunuz. Şu anda aktif hale getirdi. Çıkıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda telefonum güç modunda değil. Şöyle yakından göstereyim ben size. Şimdi güç modunu alacağım ve iPhone'un bana yazmış olduğum metni okuyacak. Güç modu da burada arkadaşlar. Basıyorum.
Güç modu aktif edildi.
Gördüğünüz gibi çok da net anlaşılır şekilde okuyor. Şimdi güç modu açıldı. Kapatalım, bir daha yapalım arkadaşlar. Şu anda kapatıyorum. Şöyle biraz uzak tutayım. Kapattım. Şimdi açıyorum arkadaşlar.
Güç modu aktif edildi.
Gördüğünüz gibi oraya ne yazdıysam aynısını otomasyon sistemiyle okumaya başladı. Arkadaşlar hemen şöyle söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, paylaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın dostlar.